Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ın Bedrock sürümündeyim ve yine bir mod tanıtımıyla karşınızdayım. Arkadaşlar şu anda üstümde bir set var görmüş olduğunuz gibi. Bunu video girişi yapmak istedim böyle. Hani böyle bir değişiklik olsun vesaire dedim. Çünkü sarı rengin dikkat çeken bir özelliği var arkadaşlar. O yüzden ben de böyle bir şey yapmak istedim. Ve ayrıyeten üstümdeki kırmızı da dikkat çeken bir renk türü arkadaşlar. O yüzden ben de böyle bir giriş yapmak istedim. Bu arada az önce bir tane papağan buldum burada. Papağanı evcilleştirdim fakat papağan omzuma binmiyor arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Hatta şöyle göstereyim size, bakın oturtabiliyorum yani. Evcil yani kendisi ama omzuma binmiyor nedense, garip. Hani tekrardan hatta ayağa kalksın. Şu anda bak uçmayı bıraktım. Yanına gideyim. Nedense omzuma binmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Normalde böyle yapmazlardı ama bilmiyorum. Bu arada şöyle söyleyeyim. Burası hani o tarz bir biyom olduğu için burada papağan falan çıkıyor. Neyse arkadaşlar, biz konumuza dönelim. Dediğim gibi bir mod tanıtımı. O yüzden şöyle bir gösterme amaçlı şurayı biraz büyüteyim. Siz de daha rahat görün arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bu modu hatırlıyorsunuzdur belki, bilenler bilir. Bu zırhlarla alakalı bir mod. Neydi? Bir tane videom vardı. Dondurma yazıyordu üstünde. O videomu arkadaşlar bu sefer ikinci bölüm gibi bir şey olacak. Şimdi en son ben bunu göstermiştim. Bu var, bu var falan filan, işte hepsini göstereceğim. Öncelikle şu envanterimin şu kısmı dolana kadar bir yerleştirelim bakalım. Hepsini gösterebilir miyim bilmiyorum. Belki 3. part falan da olabilir, belli olmaz yani. Bu ikinci part gibi bir şey olsun. Neyse şöyle alalım biz çok fazla lafı uzatmadan. Bir de bunu tamam, bunlar kalsın. Bunlar kalsın. Şimdilik hani şu slot boş kalabilir, sorun yok. Tamam, başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben bunları giydiğim zaman zaten üstümdeki setler gidecek. Şimdi şunu yerleştirdim. Bunun adı neymiş? Toksikmiş. <laughs> Toksik. Şimdi tıkladım ve üstüme seti aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunun özelliği ne acaba merak ettim. Dur ben şu kuşu oturtacağım çünkü kuşa zarar gelsin istemiyorum. Şöyle otur bakalım. Şöyle biraz uzaklaşalım. Bir de görmüş olduğunuz gibi biraz <laughs> akşam oluyor gibi. O yüzden şöyle saatimizi gündüze alabiliriz. Tamamdır. Şimdi başlayalım. Normalde bu tarz zırhların özellikleri olur. Shift'e bastığınız zaman bu şekilde özellikleri olur arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir zehir tarzı bir şey yaptı. İneğe zarar verdi. Peki bunun hani zehirdeki gibi şey yanı var mı? Hani bir süre sonra bırakıyor ya yarım kalpte. Ha, bununla öldürüyormuş. Direkt öldürüyormuş arkadaşlar. Mesela biz herhangi bir yaratık alalım. Mesela zombi gibi ama zombi yanar burada. O yüzden zombi piglin olabilir. Zombi piglinler bu dünyada ne bozuluyorlar ne de yanıyorlar. Yani bu dünyada yaşayabiliyorlar diyeyim. Şimdi şöyle shiftle yapıyorum.
Görmüş olduğunuz gibi ona zehrimi bulaştırdım. Toksiklik demek ki bundan geliyor, toksik. He. Zehirli mesela, toksik insan diyorlar yani, zehirli insan gibi bir şey olabilir. Belki buradan geliyordur, bilemem. Ve tekrardan zehir bulaştırdım, hadi keser miyim seni? Hani kesmeyeceğim de bu zehirle öldüreceğim seni. Bir kez daha yapayım. Tamam, son artık bu. Diğer zırha geçeceğim çünkü. Evet, sen meftasın artık. Evet, ninja varmış arkadaşlar. Ninja'yı deneyelim. Ve bir kez daha yaptı. Neyse, şöyle tıkladım. Evet, bunun özelliği şöyle arkadaşlar. Bu Naruto koşuşu yapıyor bu şekilde. Bir de böyle zıplıyor arada bu şekilde. Bu da bunun zıplamasının şöyle bir yararı var. Mesela şöyle bir tane mob koyalım. Bir dakika dur, nasıldı? Şöyle üzerine mi gidiyorduk? Zombide mi geçerliydi o? Bir dakika. Zombide yapacaksak öncelikle bir şey yapalım. Gece görüş iksiri alalım. Gece görüş iksiri aynen. Ve akşam yapalım oyunumuzu çünkü <laughs> boşuna almadım ben bu iksiri. Şöyle gece yarısı yapabiliriz. Tam karanlık olsun. Şöyle içtim iksiri arkadaşlar. Daha sonrasında ben buraya yerleştirdim zombi. Bu şekilde, bir dakika. Nasıl çalışıyordu bu? Demek ki bu kendine özel moblarıyla çalışıyor. Onu da deneyebiliriz. Bir saniye. Mesela şu şövalye de deneyebiliriz. Şöyle yerleştirdim. Mesela arkadaşlar burada bir şövalyemiz var. Şövalyenin yanından geçerken ben acaba game mode'dan mı çıkmam lazım, anlamadım. Neyse şöyle bir game mode'dan çıkalım. Şöyle hayatta kalma. Tamam, bir daha deneyelim. Şöyle geldim abi. Aa, bana vurdu. Ha, bu otomatik yapmıyor demek ki. Hani bunun özelliği bu şekilde değil. Ben böyle zannetmiştim. Fakat böyle değilmiş. Ama mesela beni bunun vereceği hasardan korur mu? Koruyormuş. Yani böyle üstünden zıplarsam bana vuramaz. Bu şekilde arkadaşlar. Neyse diğerine geçelim. Şöyle şöyle tıklayayım. Hatta zaten game mode'dan çıktım. Şöyle geçtim abi. Bu nasıl bir şey? Bu biraz... Bir dakika şöyle uzaklaşalım. Beni takip ediyorlar ya. Böyle etrafımda bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Bu beni koruyor mu? Bir deneyelim şöyle. Evet, koruyormuş. Görmüş olduğunuz gibi zarar veriyor ben hiçbir şekilde vurmadan. Peki shift'e bassam ne olur? Shift'e basınca bir özelliği yok. Sadece böyle etrafında sarı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Ekstra bir özelliği yok. Tamamdır. Şimdi bu Lava Armor yazan zırhımızı deneyelim. Şöyle tıkladım abi. Game mode'dan çıkmak istemiyorum. <laughs> Hani çıkarsam bilmiyorum, böyle daha güzel gibi. Şimdi şöyle shift'e basalım. Bunun bir özelliği yok gibi. Bir dakika. O bana vurduğunda hasar mı alacak? Aynen, yanıyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bana pek de bir hasarları yok. Güçlü bir zırh. Onları yakıyor. Yani böyle bir özelliği var arkadaşlar bunun da. Şöyle bir uzaklaşalım. Bir dakika. Ben zırhlardan birisini çıkarmış olabilirim. Bu arada arkadaşlar bazen böyle konuşamıyorum. <laughs> Heyecandan olabilir. Kusuruma bakmayın. Şimdi şunu deneyelim. Heavy Armor. Bunu da deneyelim. Şimdi tıkladım. Bunun da shift'e basınca bir özelliği yok fakat böyle hani Normal canınız mesela 10 tane kalpken size 30 tane kalbe çıkartıyor. Gayet iyi bu arada. Peki ben bu şekilde Warden'la kapışsam yener miyim acaba? Bir de zırhın güçlülüğü var. Tamam, deneyelim. Öncelikle bir kendimi mecburen game moda alacağım ve kendime bir kılıç vereceğim. Öyle çok güçlü bir kılıç vermeyeceğim. Demir kılıç olabilir. Çünkü demir kılıç hani bildiğimiz ortalama bir kılıç bence. Şimdi şöyle bir buradan doğa kısmına geliyorum. Buradan arkadaşlar bekçi olabilir. Bekçi zaten Warden. Neden bekçi olarak geçiyor bilmiyorum ama bilgisayarda da muhafız olarak geçiyor. Yani Warden yazmıyor arkadaşlar. Ama bence bir VS'miz güzel olur onunla. Şöyle game mode 0 yazdım. Gel bakalım. Aa, benim yemeğim yok. Yemeğim yok. Hani canım nasıl rejenlenecek? Şöyle game mode 1 aldım kendimi geri. Buradan yemek alalım. Biftek. Biftek olabilir. Tamam. Pişmiş biftek. Güzel olur. Şöyle kendimi bir game moda alıyorum arkadaşlar. Hani game mode'dan çıkıyorum. Pardon, yanlış söyledim. Şöyle game mode 0'a geçtim. Gel bakalım. Aa, vuramadım. Evet, bu kükreyiş banaydı arkadaşlar. Hani bana kükredi. Bunun shift'te bir özelliği var mı? Yokmuş. Aa, Sonic patlama. Oha, bir dakika. Sonic patlamaya karşı koruyor. Bu zırh hani öyle şey yanı yok. Oha, canıma bak. 10 kalp birimim azalmaya başladı artık. O yedek kalpler gitti. Şöyle yemek yiyeyim de canım dolsun. Oğlum bu zırh çok yavaş yürütüyor beni. Kesti, yendi beni. Neyse tamam. Şimdi burada da bunu deneyelim. Tam bu zaten burada denenmelik bir <laughs> şey görünüm. Şöyle yerleştirelim. Bu arada arkadaşlar ben şöyle bir şey göstereceğim. Sanırsam şunu yerleştirdiğim için bir tanesini ya şuraya aldım. Şu muydu acaba? Yok, bu da değil. Bir tanesini eksiltmiş olabilirim. Onu da zaten game mode'dan alırız arkadaşlar. Hemen şöyle tıklayalım. Evet arkadaşlar. Bu sanırsam... Oha! Bana ekstra bir dakika. Önce bir game mode'dan çıkayım. Ben zaten game mode'da değilmişim ki. Şimdi bunun özelliği sanırsam böyle hani canımı doldurmama yarıyor. Hani bir mesela şöyle bir Warden'la kapışalım tekrardan. Warden en zor, hani en zor mob yani gerçekten. Benim modla eklediğim bazı moblar, hani bosslar bile gerçekten onun yanında hafif kalıyor arkadaşlar. Şöyle bir kaçalım. Bunun özelliğini deneyeceğim. Şöyle shiftledim. Oo, canım bir anda fullendi arkadaşlar. Tamam. Gel. Oha. Warden'ın hızına yetişemedik arkadaşlar. La, buraya sıkıştım.
Tamam, bu zırhı denediğime göre ben geri game moda geçiyorum. Son bir tane kalmıştı sanırsam. Şöyle şunu yaratıcıya alayım. Bir tane kalmıştı. Onu da deneyelim. Bence bir tane var. Bir dakika. Şununla bununla bunun arası. Heh, bu. Bu. Dedim ben. Dedim. Bir tanesi eksik kaldı. Tamam, bunu deneyebiliriz. Şöyle gidelim. Şöyle şuradan uzaklaşalım. Burada bir ayrı bir biyomumuz var. Burada ayrı bir kilden bir biyomumuz var. Kil. Bu arada bunun adı kil değil artık. Ben buna kil diyordum da bunun ismi terakotaymış. Aga be. Oğlum ne zamanlar oynuyorduk biz Minecraft'ı. Şimdi şöyle jetpack'i deneyelim abi. Bastım. Evet, böyle bir özellik. Kendime game mode'dan alacağım çünkü bu uçuyordur zaten. Hani tamam. Şöyle bir shift'te de böyle bir özelliği varmış. Füze mi atıyor? Evet, füze atıyor. Şöyle bir gücünü deneyelim. Bir dakika, bununla uçmayı deneyelim ilk önce. Gayet güzel bu arada arkadaşlar. Hani Bedrock'ta böyle adam akıllı modlar az oluyor. Böyle fiziksel olarak sırtımda böyle jetpack'in görünmesi ve jetpack'ten böyle dumanlar çıkması ve benim böyle uçmam falan, uçma efektlerini zamanlı bir şekilde bana etki etmesi gayet güzel bir şey yani. Helal olsun, güzel tasarlamışlar. Bu da zaten füze atıyor. Böyle uçarsınız, uzaktan böyle füze falan atarsınız. Güzel olur yani. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıralım o zaman. Dediğim gibi arkadaşlar hani bu ikinci part gibi bir şey oldu bence. Diğer zırhları denerim, isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.